Merhaba arkadaşlar, bu videomda masa üstünüzü nasıl düzenleyebilirsiniz, nasıl daha çok ilgi odağı yapabilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar aslında pek bir şey yapmanıza gerek yok, hani e, böyle herkese böyle tanıtıyorsanız, masanızı gösteriyorsanız o da bile yeter yani, hani gösteriyorsanız. Göstermeyince hani evinize misafir geldiğinde zaten o görmüştür arkadaşlar ve bir şey de demeyebilir. Veyahut da çok güzelse kıskanabilir gibi şeyler olabilir arkadaşlar. O zaman videoyu çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle geceleri kitap okuyorsunuz veya yazı yazıyorsanız şöyle bir ay şeklinde bir ışık koyabilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak e, oraya koymadım ama şöyle bir şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Süs çubuklar. E, arkadaşlar ilk öncelikle böyle bir şişenin içine su dolduruyorsunuz ve içine birazcık parfüm sıkıyorsunuz. Biraz değil, çok da sıkabilirsiniz. Sonra arkadaşlar rengini aldıktan sonra şöyle e, çubuklar bulabilirsiniz ya da uzun kürdan çubuklarını siyah boyayıp böyle yapabilirsiniz. Gerçekten bu da çok güzel bir dekoratif e, malzemesi. Evet arkadaşlar, şimdi de e, böyle masanızın üzerine defter koyuyorsanız şöyle bir beyaz kalem de koyabilirsiniz üzerinize, üzerine. Çünkü böyle daha güzel görünür ve herkes sizi kıskanabilir böyle. Gerçekten çok güzel. Zaten bu beyaz kalemlerde bütün kırtasiyelerde satılıyordur. Arkadaşlar diyorsanız küçük kırtasiye eşyalarım her yerde kayboluyor. Bir kalemliğe koyuyorum ama sürekli çıkarmak zorunda kalıyorum diye. Şöyle kutulara koyabilirsiniz. Bu kutuyu nereden bulabilirsiniz bilmiyorum. Bunu bana arkadaşım vermişti. Bunun içine uçlarınızı koyabilirsiniz. Gerçekten bu da çok güzel bir şey olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir e, zaten bu yaşta veya küçükken götürdüğünüz beslenme kaplarını taşlar ve silgiler şeklinde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel ve hoş gözükür. Bunun haricinde değişik kutularınız varsa da onları da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Zaten bunu da dışarıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Tanesi bir buçuk iki T L'ye. Veyahut da setli de bulabilirsiniz. Arkadaşlar daha çok çocuksu ve e, böyle tatlı şeyler seviyorsanız da böyle bir tatlış kalemlik alabilir ve şöyle tatlı kalemlerle masaüstünüzü süsleyebilirsiniz. Benim böyle kalemlerim ve böyle bir masaüstü kalemliğim vardı ve bunun içine zaten bu hep duruyor hani e, masa üstünde, çalışma masasında. Ve burada da sizlere göstermek istedim. Bu arada neden çalışma masasında çekmiyor diyorsanız arkadaşlar, çalışma masası Nur ablamın. O yüzden orada çekmiyorum arkadaşlar. Burada çekmek istedim ve mutfaktayım arkadaşlar.
Evet. E, şimdi arkadaşlar bir şey getireceğim. Şöyle çok kalem seviyorsanız veyahut da çok kalem koymayı istiyorsanız şöyle birçok kaleminizi de şöyle getirebilir. Veyahut da arkadaşlar şöyle şunları da buraya koyabilirsiniz. Ve hiç defter falan koymadan böyle de kullanabilirsiniz. Böyle bir masaüstü de güzel olur. Arkadaşlar şöyle çok saçınızı topluyorsanız falan şöyle kaleminize şöyle tokalar da koyabilirsiniz. Bir de şöyle çizim yaptığınız bir çizim küçük bir set varsa arkadaşlar şöyle koyarsanız çok tatlı durabilir. Ve kalem başlığı arkadaşlar çok tatlı duran bir e, şey daha arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kaleminizi e, şeylerle de süsleyebilirsiniz hani. Şuraya benim yaptığım gibi magnet yapıp arkadaşlar bir e, fotoğrafınızın arkasına da magnet yapıştırıp böyle kullanabilirsiniz. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup diğer kanalımdaki videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.